Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında Başakşehir'e konuk olacak. RAMS Başakşehir taraftarı önünde Galatasaray ile kozlarını paylaşacak. Süper Lig'de 13. sırada yer alan Başakşehir, Galatasaray karşısında kazanmak ve 3 puanı hanesine yazdırmak istiyor. Galatasaray ise en yakın rakibi Trabzonspor ile puan farkını açmak için mücadele edecek. Başakşehir Galatasaray maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 9. haftasında yarın deplasmanda RAMS Başakşehir ile karşılaşacak. Başakşehir Fatih Terim Stadında yapılacak müsabaka, saat 20:00'de başlayacak. Müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek. Karşılaşma beIN Sports 1'den canlı yayınlanacak. RAMS Başakşehir, Muhammed, Ba, Berat, Opoku, Ebosele, Crespo, Harit, Kaluzinski, Operi, Bertu, Shomurodov. Galatasaray, Uğurcan, Sallai, Kaan, Abdülkerim, Eren, Torreira, Sara, Sane, İlkay, Barış Alper, Icardi. Galatasaray, Süper Lig'de çıktığı son 8 deplasman maçında puan kaybı yaşamadı. Deplasmandaki son yenilgisini geçen sezonun 29. haftasındaki Beşiktaş derbisinde yaşayan Sarı Kırmızılı ekip, ardından çıktığı 8 dış saha müsabakasını da kazandı. Söz konusu süreçte 21 gol atan Cimbom kalesinde sadece bir gol gördü. Ligde 16 MAÇTIRKAYBETMİYOR, Sarı Kırmızılı ekip, Süper Lig'deki son 16 karşılaşmada mağlubiyet yüzü görmedi. Ligde son yenilgisini geçen sezonun 29. haftasında deplasmanda Beşiktaş karşısında yaşayan Galatasaray, sonrasındaki 15 karşılaşmayı kazandı. Cimbom son olarak çıktığı Beşiktaş derbisinden ise beraberlikle ayrıldı. Galatasaray, mağlubiyet yaşamadığı söz konusu süreçte rakiplerinin ağlarını 42 kez sarsarken sadece 5 gol yedi. Galatasaray ile Başakşehir, Süper Lig'de 18 Ekim Cumartesi günü 35 kez karşı karşıya gelecek. Eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediyespor'un 2007 ila 08 sezonunda ilk kez Süper Lig'de yer almasıyla başlayan rekabette, geride kalan 34 maçtan 19'unu Sarı Kırmızılılar, 7'sini Turuncu Lacivertliler kazandı. Karşılaşmaların 8'i beraberlikle sonuçlandı. Rebakke Galatasaray'ın 60 golüne, RAMS Başakşehir 38 golle cevap verdi. Sarı Kırmızılı ekip, Turuncu Lacivertliler karşısında son 6 Süper Lig maçından galibiyetle ayrıldı.
Galatasaray, 2022 ila 23 sezonuyla başlayan süreçte rakibiyle 6 kez karşılaştı. Söz konusu maçların hepsini kazanan Cimbom, bu karşılaşmalarda rakibinin filelerini 16 kez havalandırırken sadece 2 gol yedi.